Ortadoğu Teknik Üniversitesi Ordu için alternatif kent planları üretti. Öğrencilerin eğitim amaçlı ürettiği projeler Ordu için ufuk açıcı. dokuz farklı projeden Buket Yücel rehberliğinde üretilen proje, Ordu'ya ray- raylı sistem önerirken kent yürünebilecek şekilde tasarlanmış.
Ortadoğu Teknik Üniversitesi öğrencileri Ordu'nun sosyal, kültürel, coğrafi özellikleriyle mevcut kent yapısını dikkate alarak dokuz ayrı alternatif plan tasarım üretti. Öğrencilerin eğitim amacıyla ürettikleri projelerin ortak özelliği alternatif ulaşım araçlarını devreye almak, raylı sistemi gündeme getirmek, denizde insanların buluşmasını sağlamak, trafik yoğunluğunu azaltmak, çok merkezli bölgeler üretmek, kıyı bandını korumak, denize dikey yollar geliştirmek, kamu binalarını zaman içinde yeşil alanlara dönüştürmek. Farklı alternatifler sunan projelerden biri de Buket Yücel rehberliğinde hazırlandı. Projeye göre Ordu'nun yürünülebilecek bir kent olması hedefleniyor. Hafif raylı sistemde öneren proje, kenti canlı tutmayı hedefliyor.
yüz bin ölçekli projeyle başladık analizden sonra. Kentin problemlerini çözmek ve kentte bulunan potansiyelleri maksimum düzeyde kullanmak adına yeni bir alternatif sunmak içindi. Samsun'a ve Giresun'a kadar alan bölgeyi aslında biz inceledik. Kenti daha derişik tutma bir arayışımız vardı. Kent çeperinde bunun için korumaya çalıştık ve kent içinde üretim alanları belirledik. Bildiğimiz gibi Ordu'nun aslında bizim diğer şehirlerden, diğer çalıştığımız alanlardan farklı olarak bir e, kent içinde hala e, fındıkçılıkla uğraşan, fındıkçılıkla uğraşan haneler olduğunu gördük. E, biz bunun bu üretici kimliğinin devam etmesi için kent içinde üretim alanları belirledik. Ve kent içinde yürünebilirlik nasıl olur? Bununla ilgili bir nasıl bir ulaşım ağı ve kullanımlar e, yaratabiliriz? Bunu öngördük. Karma kullanımlar önerdik burada. E, bir hafif raylı e, taşıma e, sistemiyle, toplu taşım sistemiyle bu karma kullanımları entegre etmeye çalıştık. E, te, e, tarihi te, e, tarihi ticaret merkezi ile üniversite arasında bulunan bu saçılmış ekseni biz güçlendirip bir omurga haline getirerek e, güneyde de bunu burada göreceğiniz e, şehirler arası e, demiryolu hattını burada getirip bir istasyon ve otogarla e, liman arasında bir tran, e, ulaşım hub'ı yapmaya çalıştık. Bunda da dediğim gibi amaç e, kenti en kolay şekilde ulaşılabilir hale getirmek, yürünebilir olmasını amaçlamak, kenti canlı tutmaktı. Kent ilk başta akılcı bir şekilde e, bu rüzgar yönüne göre, e, denizden maksimum derecede faydalanma şekline göre Bülbül Deresi'ne kadar yerleşmiş bir e, dokusu var, tarihi bir dokusu var. Fakat büyük bir darbe vurmuş bu sahil yolu bu kente. Kıyıdan geçmemesine rağmen ki diğer Karadeniz kentlerinde bu daha çok zarar vermiş, bunu da gördük.
Ama kentin bu üniversite boyunca saçaklandığını görüyoruz buralara. Yani bu da şöyle bir şey, saçaklanması hani kentin üzerindeki kontrolünüzü azaltıyor. Burada sürekli sizi otomobil bağımlı, otomobile bağlı hale getiriyor ve kullanımlar değişik bir şekilde saçılıyor ve kent içinde bir organizasyon eksikliğini görüyorsunuz. Ve gördüğümüz en temel problemlerden biri bu kıyılaşma ve şeyi gördük. Bu kıyılaşmaya bağlı olarak kent merkezi, tarihi merkez kentin batısında kalırken kent bu şekilde uzuyor ve gördüğünüz gibi kentin ağırlık merkezi şaşırmış bir durumda. Hani biz o yüzden burada yeni bir merkez yarattık.